Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. Siscom music, now she in my.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Roblox'tan başka bir oyun çekiyoruz. Bir önceki videoda da söylediğim gibi, hatta bir önceki değil, ilk Roblox'taki Rat God Royale videomda söylemiştim. Fall Guys alabilirim, videosunu çekebiliriz diye. Onun da linkini açıklamaya koydum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan şöyle bir karakterimizi falan yapalım. Az önce bir iki maç falan attım. <clears throat> Daha oyunun kontrolünü falan öğrendim. Şöyle abi. Otif. Bu kan. Oo bak, oyun bize beleş çekim vermiş. Güzel abi, kullanırız. Hangisi olsun? Abi kırmızı güzel ya. Böyle bir takım yaptık. Şöyle hemen bir play'a basalım. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz alt taraftan bir like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Şöyle maç arıyor şu anda. Yani buldu. İnsanları bekliyoruz gelmelerini. Abi İnşallah birinci olabiliriz de bu Fall Guys'da birinci olmak Roblox'taki Rat God Royale'e göre çok daha fazla zor. Zaten içinizde oynayanlar da vardır Fall Guys. Abi şöyle havadan düşüyoruz ve oyuna teleportlanıyoruz. Abi buluyor şu anda. Geliyorlar yavaş yavaş. Ha, geldiler. Hit Parade. Parade diye bir oyun geldi şu anda abi. Güzel. Bakalım. Yani arkadaşlar neredeyse ilk maçım. Üçüncü maçım sayılabilir. Aa, önde başladık lan. Videodan önce birkaç el girdim dediğim gibi arkadaşlar. Onda her zaman en arkada başlıyordum. <clears throat> Ya Allah ya. Tüh. Neyse. Abi şöyle öndekini tutabilirsin. Lan arkadaki beni tutuyor. Lan lan. Ay. Abi salın. Ya neyse, sol daha iyi ilerliyor zaten ya. Hayır. Arada kaldım ya. Arada kaldım. Tamam abi, tamam. Hızlı. Oha, önde ne kadar kişi var. Değmemem lazım. Abi şansa bala atladım ve geçtim.
Hadi hadi abi hadi. İlk elden elenmek istemiyorum. Hayır ya. Abi ya şu sarı şeye değmeseydim geçmiştim ya. Baksanıza. Neyse abi. Hemen ikinci maçımıza girelim. Şöyle hızlı bir şekilde. Daha oyuna yeni yeni alışıyorum. O yüzden fazla da bir şey <laughs> yapamıyorum. Ya arkadaşlar daha fazla böyle Fall Guys videoları gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Yani bütün yorumlarınızı okuyacağım. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim maçımıza. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, maça girdik şu anda. Oyuncuları buldu. Kapı bulma şeyi geldi. Abi inşallah yani önde başlarım, bir de şanslı olur. Yani bulabilirim inşallah. Abi bu ikisinin yanları beyaz ama sağdakinin ikisinin de kırmızıydı abi. Belki en sağdaki olabilir. Abi şu aradan girmeye çalışacağım. Abi arkadan bir karga ah diyor. Aa tamam abi, güzel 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 abi. Şu en köşe, en köşe abi, İnşallah açılır. Oha! Çok temiz ilerliyoruz. Abi şu kırılıyor. Yok lan, kırılmıyormuş. Hayır, hayır, şu kırılsın. Tamam. Oo, adamlar önden atladı bile. Aha tamam, çok şanslıyız, çok şanslıyız abi. Diğerlerini denemeyeceğim, direkt buna gireceğim. Oo abi. Öndeyim, öndeyim, öndeyim. Öndeyim abi. Hadi. Girebilirim. Yapabiliriz. Tamam. Abi girdik. Yes, işte bu. İşte bu. Güzel abi. İzleyelim. Ha, tamam, hemen bitti. %20 şanslı abi, açılıyor. Bir tanesi, iki tanesi. Hop abi, herkes düştü. Öf. Bayağı bir kişi düştü. Abi çok iyi oldu hani geçebilmemiz. İnşallah bir birinci oluruz da çok zor ya. Ya birinci olmamız cidden zor. Abi takım oyunu falan gelebilir belki. Tam o kadar kişi kalmışsak. Bayağıdır donuyor abi. Bakalım hangisi gelecek. Merak içindeyiz.
O şey mi geldi halkadan geçme? Rollout geldi abi. Dönüyor ve yani aşağı düşmemeye çalışıyoruz. İnşallah herkes hızlı hızlı düşer de kazanırım ya, bu eli de geçebiliriz inşallah. Hop abi hadi hadi. Hadi ben mavide kalacağım biraz. Oy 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 oy. Abi burası şey geliyormuş. Abi tutma tutma tutma. Mavi. Abi nereye geçsem nereye geçsem bilemedim. Bilemedim. İlk defa şunu oynuyorum abi. Hop şuna geçtim. Hop. Aha, ay. Ay çok bir andan şey oluyor abi. Bir anda oluyor. Herkes tutup atmaya çalışıyor. Hop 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 hop. Abi abi sarı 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 gel buraya. Yes. Tamam yes. İşte bu. İşte bu. Abi bu eli de geçtik. İkinci turu da geçtik. Şöyle bakalım. İnşallah birinci olabiliriz bu arada ya. Bakalım hangi map gelecek? Aha bu geldi. Evet abi bu geldi. Abi inşallah geçebilirim. 13 kişi geçecekmiş ya abi. Bekleyeceğim. Önden adamlar gitsin. Oha oha oha. Adam çok önden gitti. Bayağı bir. Soldan bence ya. Ha, hayır hayır. Adamlar ilerledi. Abi şuradan bir gidiş var mı yoksa? Yoksa bir gidiş var mı? Umutla gidiyordum. Hayır. Geçemeyeceğim galiba. İlerle. Hayır ya. Herkes geçti ya. Abi 3. turda öldük. Keşke ben de o adamların yanından gitseydim. Ama belki burada doğru çıkar dedim ama maalesef olmadı. Orada doğru çıkmadı. Arkadaşlar her neyse bu videomuz bu kadar olsun. Şöyle ben lobiye çıkıp orada bitirir işimizi yapalım. Abi ben çıkmak istiyorum.
Bakalım abi. Şöyle abi, ben çıkmak istiyorum ama. Çıkamıyorum. Ha, çıkabiliyorum, tamam. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle Fall Guys videoları gelmesini istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan hemen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de ayrıyetten yorumlara yazarsanız gelsin mi gelmesin mi diye Fall Guys, ona göre daha fazla Fall Guys çekeceğim. Bu arada arkadaşlar yarın sürpriz bir tane daha oyun gelecek abi. Sürpriz bir oyun daha gelecek. Onu da bekleyin. O da çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve çektim.